Hayır abi dinleyemem, olmamış gibi boş veremem. Diyorum sana hayır, sülalem rahat değil.
Sülalem Rahat Diil. 4. Bölüm. İfadesizliğin hapishanesindeyim. Gülümserken ve kızarken neredeyse aynı yüze sahibim. Mutluluğum ve üzüntüm de hemen hemen aynı sureti paylaşıyor. Tabii okumasını bilirsen tebessümümün çizgilerini ya da üzüntümün inik kaşlarını fark edebilirsin. Ama iyice bakmasını bilirsen. Çok kolaylıkla tanışıklığımızın olmadığı biri beni mesafeli ve soğuk bulabilir. Mesafeli kısmı doğru. Mesafelerimi de sınırlarımı da seviyorum. Ama soğuk kısmı düpedüz saçmalık. Benim içimin soğumaya hiç fırsatı olmadı ve bütün dünyayı, etrafımdaki tüm insanları, sokaktaki ağacı, kendi içimdeki dünyanın fırtınalarını an be an her saniye hissediyorum. Hissediyorum ama <laughs> gösteremiyorum. Yüzlerce birbirinden benzersiz his, bu ifadesizlik hapishanesinin içerisinde hapsolmuş gibi. İçimi dışarı çıkarmak istiyorum ama olmuyor. Bağırmak istiyorum ama nasıl bağırılır bedenim bunu bilmiyor. Ağlamak istiyorum ama gözlerim yaş akıtmayı unutmuş. Sevinmek istiyorum ama dişlerim hep tereddüt ediyor. Göstere göstere yaşamak istiyorum ama benim yüz sahnem parkeye vurulmuş bir spot ışığı sadece, daha fazlası olmuyor. Bu bölüm kolay olmayacak. <laughs> Merhaba sülalesi rahat olmayanlar, ne yaparsanız nasıl gider? 2 haftada bir yapmayı planladığım bu seriyi bayağı boşladığımı fark ettim. Ha boşladım derken aklıma gelmedi anlamında değil. Aksine her gün şimdi mi yapsam diye düşünüp düşünüp ayaklarımı da arkaya atıp atıp yapmadım. <laughs> Zaten benim derdim düşünmemek değil de daha çok yapmamak üzerine. Mükemmelliyetçi bir özelliğimin olduğunu da yeni yeni kabulleniyorum. Öncesinde bana mükemmelliyetçisin deseler ve bu söylediklerini hayatımda kıyaslama şansına sahip olsam yani hiçbir şekilde kendime mükemmelliyetçi demezdim. Çünkü dışarıdan baktığında belki de o kadar mükemmelliyetçi olmayan bir izlenim veriyorum. Ama neyi fark ettim biliyor musunuz? Mükemmelliyetçi insanlar genellikle yarım yamalak bırakmaya, başlamadan kafada bitirmeye ve dağınık evlerde yaşamaya meyilliler.
Bunun sebebi bir iş bitiremeyeceğinden değil, bir işi bitirmenin getireceği yoldaki tüm ayrıntıları düşünüp yolun sonunda imkansız görmelerinden kaynaklanıyor. Yani belki ondan kaynaklanıyordur, herkes adına konuşamam. Bir gün içerisinde aynı anda hem evi temizleme, hem tezime bakma, hem de kitap okuma görevlerini kendime vermiş isem günün sonunda büyük ihtimalle hiçbirini yapmamış olurum. Çünkü hiçbiri için %100 hazır değilim. Hiçbiri sonunda inanılmaz derecede iyi ve muazzam şekilde efsane olmayacak. Ve eğer böyle olmayacaksa ben bunu yapmak istemiyorum. Yani beynimin bana söylediği bu. Bu da işlerimi sürekli ertelememe ya da yarım bırakmama neden olur. Bu seriyi de bu sesleri dinleyerek bitirecektim aslında, sonlandıracaktım. Ama bitirmemeyi tercih ediyorum. Çünkü ben mükemmel değilim. Yaptığım hiçbir şey mükemmel olmayacak. Mükemmel diye bir şey yok. Ve özellikle son zamanlarda yolculuğa çıkmak bana varış noktasına gitmekten daha büyük bir tatmin vermeye başladı. Bu yüzden burada kendi kendime konuşmaya devam edeceğim. Ve bunu da çok şikar bir şey yapmışım hisleriyle kabulleneceğim efendim. Ama bugün size bahsetmek istediğim konu mükemmeliyetçilik değil, aslında başka bir konu. Bahsetmek istediğim şey benim ifadesizliğin hapishanesi diye adlandırdığım tepkisizlik hali. Eğer gerçek dünyada karşılaşmışsak ve beni fiziksel bir şekilde görmüşsen sanırım söyleyeceklerimi daha iyi anlayacaksındır. Ama eğer görmemişsen vay halin yok. Ne bileyim, gördüğünde bakarsın. Geçen hafta bir iş arkadaşım böyle bir toplantıda bahsederken şu çok stresli ve kaygılı günler geçirdiğimi, bunun da işe yönelik işte ben de ekstradan stres yaşattığını falan. Kendisi böyle hissettiğimde bunu ona dillendirmemi, çünkü yüzümden bunların hiçbirinin okunmayacağından bahsetti. Diğer iş arkadaşlarım da buna hemfikir oldular. Yani bu arada bunu kötü bir şey ya da iş arkadaşlarımı suçlamak için söylemiyorum bu arada. Eğer öyle bir matematik yapmışsanız beyninizin içinde yapmayın. Bunları duyması benim için üzüntü verici ve ağır olmuş olsa da yani aslında bu son derece doğruydu. Ve bunu bana söyleyen kişiye dair de hiçbir kötü his yaşamıyorum. Benim üzüntüm tamamıyla kendimle ilgili. Bu durumu size şöyle anlatabilirim. Nasıl anlatabilirim? Şöyle dedim ama şöylesinin ne olacağını şey yapamadım.
Şeyi çağıralım. Ne perilerimdi? Unuttum. Hayali inşaat perilerim gelsin şimdi. Hayali inşaat perilerim gelin. Teşekkürler. Çok ama çok küçük boyutlarda böyle minik inşaat ustaları düşünün. Bu <laughs> inşaat ustaları ben çocukken bir ara yüzüme tırmanmaya başladılar. Ve yüzümde buldukları her mimiği, gözümün kenarındaki çizgiyi, gülümsememdeki ayrıntıları hepsini yavaş yavaş kapamaya başladılar. Yani bu süreç bir günde olmadı ama zaman içerisinde her duygularımı ifade edip kötü bir sonuçla karşılaştığımda bir sıvacık daha atıldı yüzüme. Çok geçmeden böyle ne hissettiğini belli edemeyen adeta mükemmel bir beton dikdörtgene dönüştüm. Ve bu sadece yüzümle de sınırlı kalmadı. Yüzümün betonluğu vücuduma ve nasıl hareket ettiğime de yansıdı. Esnekliğim kayboldu. Hareketlerimin tansiyonu yavaşladı. Beni görsen sürekli sakin duran bir insanla şu an aslında gerçekte olduğum durumu çok rahat karıştırabilirsin. Ve insanlar beni gördüğünde sakin bir insan görüyor. Ama yani seni temenni ederim ki bu sakinlik değil. Bu hareketsizliğin kastan kemikten örülmüş hali. Bedenim duygusal tepkimi vermekten kaçındığı için sürekli durağan durur. Durağan duruyor, durağan durmak. Ve bu durağanlık çok yakından bakmayan gözlerde sakinlikle karıştırılıyor. Ve tekrar altını çiziyorum. Her ne kadar şu an <laughs> benim sesimi duyduğunuzda da sakinlik eğer sakinlik sıfatını yakıştırıyorsanız yakıştırmayın efendim. Çünkü içimden dışarıya çıkartamıyorum. Ama ben sakin bir insan değilim. Ve yani bütün bu hissizliği, duygusuzluğu hepsini gerçekten kendimi ve etrafımdakileri az hisseden bir insan olsaydım bu durum bende çok büyük sıkıntılar yaşatmazdı herhalde. Ama <laughs> kalbim ve beynim bu kadar hissedip de bedenim bu kadar tepkisiz kalınca bu tezatlık beni çıldırtıyor. Anlıyor musun? Çıldırtıyor. Şöyle düşün. Harry Potter aleminde yaşıyor olsaydık eğer böyle bütün ifadelerim, bütün tepkimelerim ayrı ayrı hortkuluklara konulmuş ve dünyanın farklı köşelerine atılmış gibi olurdu. Harry, you're a wizard. Evet, bu da aslında yakın zamanda fark ettiğim bir şey. Çocukluğuma dair çok fazla bir anı yok. Birkaç anı bu tarafta, birkaç anı şu tarafta var. Hepsini toplasam 10 tane anı ancak ederler. Ve bunların hepsi de güzel anılar olmazdı.
Olmazdı değil, olmaz. Yani anlatılanlara göre çocukken kendimi rahatça ifade edebiliyordum. Hatta gıcık ve hiperaktif bir çocuktum. Aptallık yapardım, kendimi ifade ederdim ve bundan bir çekince duymazdım. Ama işte sonra bir yerlerde kayış koptu ve dışa vuran her şey içime döndü. İçim durağan, dışım taşkınken şimdi içim deryalar, dışım bir durağan deniz. Tam bir Yıldız Tilbe şarkı sözü gibi söyledim ha. Ebeveynlerime çok laf kondurmak istemiyorum. Yani belki laf kondurabilirim ama onu da bu platformda, bu uygulamada, bu bölümde yapmam. Neyse. O zamanlar, ya ebeveynlerim o zamanlar bunu fark ettiler mi yoksa biliyorlar mıydı bilmem. Ama ben hassas bir insanım. Şu an hassas bir adamım. Çocukken de hassas bir çocuktum. Kırılmaya normalden daha çok müsaittim ve defaten kırıldım. Ve tüm kırıklarımı görmeye de son bir senede başladım. Hassas olduğumu biliyorum ve bundan kaçmıyorum. Çocukluktan yetişkinliğe insanların söylemesi sonucu alıştığım duygusuz biri oluşumun sadece dış yansımadan ibaret olduğunu biliyorum. Ve düşündüğümde de fark ediyorum ki bedensel ifadesizliğimi dengelemek için farklı farklı silahlarla kuşatmışım kendimi. Ve en büyük silahlarım da kelimelerim olmuş. Göstermediğim her duyguyu nadir kullanılan kelimelerle, yan yana gelmeleri beklenilmedik cümlelerle ve bütünlüğünü kaybetmeyen paragraflarla ifade etmeye başlamışım. Konuşmak ve yazmak benim gözümün seyirişi, alnımın çatışı, ayaklarımın ritim tutuşu olmuş. Ve bir yere kadar da güzel idare ettiler beni. O yüzden kelimelerime büyük bir şükran borçluyum. Teşekkürler kelimeler. Nitekim yetmiyor. Dünyadaki tüm sözlükleri üst üste beynime sıralasanız da basit bir ifadenin verdiği duyguyu yeterince ifade edemiyorlar. Yani her zaman edemiyorlar. Ayrıca şu iki gözünün kenarındaki yağını yediğim meditasyon da çok işime yarıyor. Süreç içerisinde yeni yeni şeyler fark etmemi sağladı. Çoğu kişi için sakinleşmenin ve duraksamanın kapısı olan meditasyon, bende daha da tepkisel olmamı sağlıyor. Yani canım benim, iyi ki böyle bir pratik var. Kim yarattıysa halali. Ve daha pek çok şeyden bahsetmek isterken size bunu yapmayacağım.
Benim söylemek istediğim 100 şeyden 20'sini söyleyerek bu bölümü <laughs> kapatacağım. Çünkü öyle kolay değil ahkam keseceğim de kendi dünyanı anlatacağım insanlara. Hala duygularımı dışarıya yansıtmaya çekinen biriyim. Hala korkularımla çekingen adımlar atıyorum. Ama kapatırken şunu söylemek isterim. Bugün düne göre çok daha güzel. Vücuduma beton döken ustaların kalıpları aşınmaya başlıyor. Gamzelerimden bir sıva düşüyor arada. Belki gün gelir de tüm bina yerinden sarsılır. Belki de sarsılmaz. Ama işte kalan binayla da güzel bir aşk yaşamayı deneriz.
Senin gibi koy veremem, dert etmeden dinleyemem. Kaçıncıyı söylüyorum, sülalem rahat değil.